Söylediğin gibi sadece 1-0 öne geçtik çünkü uzun bir seri. 3 maç daha kazanmamız lazım. Beşiktaş çok kaliteli bir rakip. Gerçekten hem iyi basketbol oynuyor hem sert basketbol oynuyorlar. Ama biz bizden istenen her şeyi bugün sahaya yansıttık. Onların yaptığı sertliğe cevabı sahada verdik. Ama tabii ki bu basketbol. Dediğim gibi sadece 1-0 öndeyiz. 3 maç daha kazanmamız gerekiyor. Bunun için de aynı ciddiyetle aynı şekilde ikinci maçı kendi evimizde hazırlanıp inşallah 2-0 yaparız. Ondan sonra da hep adım adım bakıyoruz. Dediğim gibi inşallah sonunda da mutlu sona ulaşırız. <laughs> Aslında haklısın yani zor bir sezon tabii Euroleague şampiyon olduktan sonra sezonun da uzun olması, serilerin uzun olması tabii ki takım için zor. Eksiklerimiz de var, çok önemli eksiklerimiz de var. Ama takım gerçekten çok motive. Çünkü bu sene tarihe geçmek istiyor 3 kupayla. O yüzden bizim için çok değerli. Türkiye Ligi'ni çok her zaman önemsedik ve lig şampiyonluğunu çok istiyoruz. Zaten bence bugün bu maçta daha fazla istediğimizi gösterdik. Ama aynı şekilde 3 maçta ne kadar fazla istediğimizi sahada göstermemiz gerekiyor. Dediğim gibi sadece 1-0. Önümüzdeki Perşembe günü burada oynayacağımız maça tekrardan aynı şekilde odaklanıp inşallah o maçı da kazanırız. Takım iyi oynayınca, skor farklı olunca herkes keyif alıyor. Oynadığı basketboldan keyif alıyor. Bunlar güzel şeyler tabii ki. Ama dediğim gibi bugün sadece bu akşam hem sevincini yaşayıp ama yarın tekrardan yeni bir gün. Dediğim gibi inşallah ikinci maçı da burada aynı şekilde kazanırız. Yo, teşekkür ediyoruz. Bugün gelen her taraftar, tüm taraftarına teşekkür ediyoruz. Onlar bir şampiyonluk daha istiyorlar bizden. Zaten bugün gösterdiler. Perşembe günü de aynı şekilde burası olacaktır. Dediğim gibi biz de sezon sonunda inşallah onların hak ettiği, kulübün hak ettiği kupaya ulaşan taraf oluruz.